Bugün sizlerle 24 saat dairenin içinde kalacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. 500 aboneye ulaştık. Teşekkür ederim. O zaman başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar abone olan kişilerin isimlerini şu anda karşıya çıkardım arkadaşlar. Sevilmeyen adam okuyorum. Hifani Uğur, Minecraft Kralı, MRT falan filan arkadaşlar abone olmuşlar. Siz de abone olduğunuzda bir sonraki videomuzda isminizin çıkmasını sağlayabilirsiniz. Ben bazı kişilerin abone listesini gösterdim. Bakın bunlar abone olmuş. O zaman arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar her abone olduğunuzda kırmızı şey daire gidiyor arkadaşlar. Abone olduğunuzda değil de yani birkaç süre sonra arkadaşlar. Şu anda bakın arkadaşlar minnacık bir yerdeyiz arkadaşlar. Sandık var burada arkadaşlar. Sadece süre geçtiğinde büyütme iznimiz var. Öyleyle yaparak olmuyor. Ha, bu arada burada şurada görmüş olduğunuz gibi bir direk görüyorsunuz. Biraz uzakta. Onun yanında bir sandık var ve orada arkadaşlar altın kazanabiliyoruz. Ama oraya ulaşmak için çok zaman geçmesi lazım arkadaşlar. O yüzden 24 saat sürecek. O zaman başlayalım arkadaşlar. Şimdi süre geçti arkadaşlar. Ne kadar alabilirmişim? 15 tane. 15 taneye ayıralım. Vallahi nasıl ayrılacak? Hı. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en fazla 15 tane koyabilirmişiz. Ben arkadaşlar şöyle yol yapacağım. Evet. Ara gelişe gelişe gelişeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben buraya evde yapmayı düşünüyorum. Aa bak ne hala varmış. Bu arada daireden çıkamayız arkadaşlar. Daireden çıkmak yasak. Bu dairede de duracağız. Altın ödülüne ulaşana kadar arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Hayır. Şuraya koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Bakın şu anda biraz büyüdük dairemiz. Arkadaşlar sandığımız da var. Sandığımızı alabiliriz.
Çünkü tekrar sandığa gitmemize gerek kalmasın diye. İyi, ne yapacağım ben? Neyse arkadaşlar. O sandık orada kaldı. Bu arada arkadaşlar sandık düştüğünde alma iznimiz var. Hemen gitmemiz lazım. Tamam, şimdi oldu. Sandığı şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu arada gide gide yün alma isteğimiz artacak. Arkadaşlar bakın geldi. Şimdi 15 36 tane alabilmişiz. Alalım 36 tane. Evet. Sonunu koyacağım. Arkadaşlar şimdi 36 tane koyabiliriz. Şöyle olay yapacağım. Arkadaşlar direğe ulaşacak şekilde yapmamız lazım. Diğer direğe ulaşana kadar bu dairenin içinde duracağız arkadaşlar. Şöyle daireyi yol yapacağım ben. O 36 bence bayağı iyi olur. Ben kendime alan da oluşturacağım. Çünkü böyle yol yaparsak yaşayamayız arkadaşlar. 24 saat arkadaşlar, yani bir gün. Evet. Tamam arkadaşlar böyle. Keşke eşyamız da olsaydı arkadaşlar, hayatta kalmada oynadığımız için. Yani normal hayatta kalma oynamak gibi düşünün arkadaşlar. Eşyamız yok ama bu daireden çıkamayız. Koyun moyun falan da yok ya. Yatak yapardık. Şurada bir ağaç bile yok arkadaşlar. Benim fidan bulmam lazım. Bakın hala koyabiliyoruz. Ben şöyle alan oluşturacağım kocaman bir. Çünkü alan da oluşturmamız lazım hayatta kalabilmek için. Oo arkadaşlar yaklaştık. Bence ya arkadaşlar 24 saatten daha kısa olacak diye düşünüyorum. O videonun ismi arkadaşlar 24 saat hayatta kalma arkadaş olacak. Yani 24 saat dairenin içinde kaldım olacak. Evet.
Oo, vallahi mis gibi oldu arkadaşlar. O kadar alan açtık ki arkadaşlar. Doymadı. Evet arkadaşlar, artık dar değiliz yani çok ama dairenin içinde durmamız lazım. Yani şu arkadaşlar kırmızı yünlerin içinde. Ay yaptı. Yanlış çıktım arkadaşlar, çıkamıyoruz. Bu bir şey olmaz arkadaşlar yani. Ya şimdi dikkatli olmalıyız. Bakalım gelecek mi? Bu arada arkadaşlar like atmazsanız bu arada daire sayısı azalıyor yani. Daire alma izni. Aa bak yine geldi. Ama azalmış. Bu sefer 3 tane mi? Vallahi bayağı az arkadaşlar. Lütfen like atın da bayağı alalım. Like atmanız lazım bunun için. Nereye koydum ben? Bu. Ama yol da yapacağım arkadaşlar buraya ben. Bunu yol yapmak için kullanacağım. Hem yol yapacağım hem kendime alan. Çünkü böyle arkadaşlar düz olursa yanlışlıkla çıkabiliyoruz. Ben bu alanda duracağım. Arkadaşlar bu arada iyi gidiyoruz ha. Bu arada arkadaşlar YouTube profil fotoğrafım nasıl olmuş yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bak tekrar çıkarıyorum. Arkadaşlar bu abone olma listesi. Siz de abone olduğunuzda listede çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu listede çıkabilirsiniz. Bunlar var şu anda arkadaşlar. Bazılarını gösterdim. Hepsini göstermedim. Vay hayır, azalmış. Arkadaşlar şu anda azalmış yani. 3 tane yine. Aslında azalmamış, yine aynı olmuş. Şöyle ben bunun için kullanacağım arkadaşlar. Zaten 3 tane az, daha büyük bir şey için kullanamam. Bu arada arkadaşlar iyi gidiyoruz yani böyle dairede için. Hatta bu daire olmadı, bambaşka bir şey oldu arkadaşlar. Ah, şu anda kendimi çok iyi hissediyorum arkadaşlar.
Ha, bak bu sefer arttı biraz. 10 oldu ama. 10-15'ten daha az. 36 idi önceden. Ben şunun için kullanacağım birazcık. Sonra alan açmak için arkadaşlar. Çünkü düşmeyelim diğer yani çıkmayalım alandan. Çıkmak yasak arkadaşlar alandan. Yani çıkarsam olmaz yani. Arkadaşlar bakın şimdi bence daha iyi oldu arkadaşlar. Bakın bayağı geniş yaptık. Vallahi çok iyi hissediyorum. Bak burada sanki serbest dolaşabiliyoruz. Hem bu daire olmadı, bambaşka bir şey oldu arkadaşlar. Hatta arkadaşlar ben size izleyici moduyla göstereyim. Game mode, sadece izleyici moduna geçebilirim. Bakın arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi. Bence bayağı iyi olmuş arkadaşlar. Game mode survival. Survival yazmanıza gerek yok. Default yani varsayılan. Varsayılan hayatta kalmaydı zaten. Oo arkadaşlar bakın bence iyi gidiyoruz yani. Aa yine bak arttı bu sefer. Oo bu sefer 61 arkadaşlar. Buradakini alacağım yani. Arkadaşlar bence biz ulaştık arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar çok yakınlaştık. Bakın direkt orada arkadaşlar. Bak üstünde levha var görmüş olduğunuz gibi. O levhada altın ödülü yazıyor. Yani altın ödülü varmış. Bu arada yana yol yapmam lazım benim. Hı, bırakmak zorundaymışım arkadaşlar. Çünkü hemen ulaşmamalıyız arkadaşlar. Bir süre verilmeyebilirmiş arkadaşlar. Bakın ne yaptık biz. Tamam. Şimdi arkadaşlar biraz toprak kıracağım arkadaşlar. Başka da çarem kalmadı ki. Aa bak arkadaşlar zaten toprağımız olmuş bir sürü. Canım şöyle üste çıkmak istiyor ya. Havada durmak istiyor.
Ben kafayı mı yedim acaba bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar bence muhteşem gidiyoruz. Aa, bu arada arkadaşlar yukarı çıkabiliyoruz. Bekle şunları alalım. Araları acıkma seviyem başladı. Ben 24 saat sanki aç durma çalışı yapıyormuşum gibi bana geliyor. Çünkü hiç yemeğimiz de yok. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Arkadaşlar bekleyin, bir şey oldu. Bunu böyle koyacağım. Ben hep havalanmak istemişimdir artık. Bir şey olduğunda arkadaşlar acil durum çıkması gibi arkadaşlar. Hatta arkadaşlar ben sandığı buraya koyacağım. Oo bakın arkadaşlar sandığa da doğru. Sandığı da ben toprak <laughs> koymuştum arkadaşlar. Toprağı ne yapayım ki ben size? Ay! Dondu, bunu saymıyoruz. Zaten çıkmadık arkadaşlar yine de. Çıktığımızı sandım. Koyalım şöyle. Ben toprağı bayağı uzatacağım arkadaşlar. Toprak da böyle koyabiliyoruz arkadaşlar çünkü. Oo arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın bir şey gelmiş bana. 8 tane alabilmişim. Az veriyorlar. Çünkü yaklaşmak üzere olduğumuz için hemen bitmesin diye. Hayır. Ne yaptım ben? Arkadaşlar bunu saymıyorum. Nasıl yukarı çıktım ki anlamadım ben. Bir şey oldu mu?
Bu yol yapmak için yeter mi? Aa, çok yaklaştık. Şöyle koyayım da sonra yanlışlıkla çıkarım. Nasıl öldüyse artık anlamadım ben. Hayır. Atlayabilir miyiz? Oh arkadaşlar. Atlayalım. Heh. Çıkarız yoksa. Çok yaklaştık. Herhalde vermezler şu anda çok. Çünkü o zaman bitiririz. Hemen bitirmek istemiyorum ben. Vallahi arkadaşlar. Bu sayılmıyor bu arada. Vallahi. Ay, ne yapacağım ben? Ha. Gel bak geldi. He, bir tane alabiliyormuşuz. Bu sefer şey için veriliyor. O boşluğu kapatmak için. Oradan çünkü düşebiliriz. Tam bir tane alabiliyormuşuz. Aldım. Bir tane elimde al. Bir tane elimde al. Bak koydum arkadaşlar. Şimdi böyle dümdüz. Dikkatli olalım da arkadaşlar. Sonra çıkmayalım. Bak yine bu sefer geldi. Kaç tane alabilirmişiz? 4 tane. 4 tane. İyi, 4 tane yani. Arkadaşlar hep canım gidiyor. Şöyle yol yapacağım. Bak 4 tane buna yeter. Hepsini bunun için kullandık. Arkadaşlar çok yaklaştık. Keşke arkadaşlar uçabilsem de. En fazla arkadaş şu direğin önüne kırmızı blok koyacağız bir tane. Arkadaşlar yarışma nasıl bitiyor? Şu direğin önüne bir kırmızı blok, kırmızı yün koyduğumuzda bitiyor. Çok az kaldık. Böyle hayatta kalınıyormuş arkadaşlar. 24 saat oldu gibi. Ay acı, düştüm. Vallahi yine bir tane istiyor veriyorlar ya. Sadece bir tane alabiliyormuşuz. Bu arada arkadaşlar sadece ben görebiliyorum kaç tane ciramızı. Ekrana yansıtmadım ama.
Tamam. Böyle koyduk arkadaşlar şuradan. Aa, bir tane daha veriyorlar. Yani bu sefer 5 tane veriyorlar en fazla. 5 tane alalım. Tamam. Bu arada arkadaşlar etlerim gitti ya. Acıktım ben çok. Aa, yaklaştık. Ya falan arkadaşlar çok az kaldı. Bak tam önümüzde altın ödülü yazıyor arkadaşlar. Bakın orada altın ödülü. O sandıkın içinde de altınlar var arkadaşlar. Bak arada bunlar. Ay açtım yanlış. Açılıyormuş buradan. Arkadaşlar onları şu anda alamam. Arkadaşlar bakın. Şu bloğu kırmızı koyduğumuzda bitmiş oluyor ve altınları alabiliyoruz artık. Zaten arkadaşlar benim hep elmasım vardı. Biraz altınım da olsun ya. Aa, geldi. Bir tane. Vallahi niye bir tane veriyorlarsa artık. Herhalde yaklaştık diye. Şöyle de. Canım da azaldı. Bir de dolmuyor arkadaşlar. Çünkü acıktım ben. Aa, arkadaşlar çok az kaldı. Bir tane daha veriyor arkadaşlar. Herhalde her birer birer veriyorlar. Yaklaştık diye. Sadece ben görebilirim kaç tane alabildiğimiz. Fazla alırsak arkadaşlar olmaz yani. O hayır, canlarımız azaldı ya. Atlamayalım bir daha. Ya keşke oraya koysaydı. Bakın tek şurası kaldı. Hadi ya arkadaşlar. Bakın bu arada skinimi değiştireyim mi, yorumlara yazın. Daha iyi bir skin bulabilirim. Bu şey Tarık gibi arkadaşlar. Ferit'teki. Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Skinimi değiştireyim mi? Mesela Sonic tişörtü var. Değiştirmek isteyen değiştirebilir. Yani değiştir diyenleri için değiştirebilirim. Nasıl yapmamı isterseniz. Uy, çok az kaldı. Arkadaşlar, ama yine de sayılmıyor yani. Şu bir ad şurası kırmızı olsaydı kazanmış olurdum. Hala vermiyorlar bu arada. Niye fazla bekledik ki? Bizi bekletmeye mi çalışıyorlar yoksa?
Hadi be, şunlardan almak istiyorum. Ha, bu arada arkadaşlar 21 dakika oldu. Sayım 24 dakikada bitecek arkadaşlar. Vay. Yeter be, sıkıldım artık ya. Ay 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 ay. Arkadaşlar sakin olalım. Sakin olalım. Şimdi arkadaşlar şurada böyle yani arkadaşlar yani bir tane daha blok, yani bir tane daha yün verirlerse alabileceğiz. Hala vermediler ya. Vallahi bu sinir ya. Yarışmaya mı ki katılmışım. Altın alacağım. Sadece video çekerek katılıyorum. Ay. Şöyle ineceğim. Ay. Etlerim de azaldı yani. Karnım acıktı arkadaşlar. Et falan yok mu yiyecek falan bir şey ya. İnşallah. Verseydiler yani çürük et verirlerdi ya. O zaman da zehirlenirdim zaten yarışmada yarıştığımdan erimek için. Bak kırılıyor arkadaşlar. Ama şu anda alamam. Hile olur o. Sadece bir yün daha verseler bitecek arkadaşlar. Vallahi. Bakın sizlere göstereyim şöyle. Ödülü yakından. Bakabiliyormuşuz arkadaşlar ödüle ama alamayız. Hile olur o. Arkadaşlar bekle şurayı koymayayım. Bakın işte burada arkadaşlar altın ödülü yazıyor burada. Şöyle atlayayım, bu bak gel, iyi oldu. Aa, bir tane daha yün veriyorlar. Ay, bir tane daha yün veriyorlar. Geldik sanırım. Zaten hepsini de verebilirlerdi. Hayır, hayır, hayır. Hayır arkadaşlar. Yanlışlıkla düştüm. Zaten arkadaşlar kazandık sayılır. Ve arkadaşlar ödül bizim arkadaşlar. Aldım arkadaşlar ödülü. Evet arkadaşlar, o zaman videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.